Evet,
Yok, gayet iyi görünüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Evet, hoş geldiniz.
Çok şıksınız. Merhabalar.
Muhteşem bir gece, muhteşem bir platform ve yüzlerinden birisi olarak Demet Özdemir karşımızda.
Evet. Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi benim için çok heyecan verici. Sizin canlı yayınlarınızı yoldayken takip ettim. Bu arada daha da heyecanlandım. Gerçekten çok güzel şeyler yapıyoruz şu anda. Çok bahsedemesem de. O yüzden bu çatı altında olmak da benim için mutluluk ve gurur verici. İnşallah ürettiğimiz, izleteceğimiz şeyleri de çok beğenirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, inşallah ilk Türk yapımı Kaçış oldu. Hemen ardından Buğra Gülsoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştığı projede çekimleri devam ediyor.
Evet. Evet.
Çekimlerle alakalı son durum nedir? Bitti mi?
Çok çok kısa bir süre kaldı.
Hı hı.
Çok güzeldi. Benim için müthiş bir deneyimdi. Bakalım çıktığında siz ne düşüneceksiniz? Ben onu daha çok merak ediyorum.
Evet, tanıtım fragmanı da çok konuşuldu. Onunla alakalı...
Evet, aslında küçük küçük bir teaser'dı o.
Hı hı.
Bir fragman değildi. O geceye özel bir şeydi.
Evet.
Fragmanımız şu anda hazırlanıyor. Ben de heyecanla bekliyorum.
Evet, bu geceye de çok şık hazırlanmışsınız. Nasıl hazırlandınız geceye, biraz bahseder misiniz bize?
Çok teşekkürler. Tuana Büyükçınar, Rutkay Özdiş işbirliğiyle hazırlandık.
Hı hı.
Tabii ki çok kısa bir zaman vardı. Bizim boş günlerimiz çok azdı. Kısa bir sürede böyle yine Rutkay hayal etti. Hızlıca bir şeyler yaptık.
Evet, hoş geldiniz diyelim o zaman biz de size.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim Disney karakteri en çok hangisi olmak istersiniz?
Çok teşekkürler.
Ya da olmak isterdiniz?
Vallahi Raya var, biliyor musunuz? Son Ejderha <laughs> diye bir animasyon filmi. Ben bugün de zaten hesap alırken o gifti kullanmıştım. Üyelik şeyi için, fotoğrafı için. Ben Raya'yı çok kendime benzetiyorum. Bir tane şapkalı fotoğrafımı da böyle beni sevenler birleştirmiş. Vallahi
Böyle oyuncakları falan var mı?
<laughs> yok, hayır yok.
<laughs>
Ama neden olmasın, alacağım buradan sonra.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir görüntü alalım Demet Hanım siz.
Ayaklarınıza sağlık.